Herkese selamlar. Güzel bir karma dil bilgisi sorusuyla karşınızdayım. Bakalım sorumuz bizden ne istiyormuş? Yukarıdaki dörtlüğe göre hangisi söylenemez şeklinde sorumuz sorulmuş. Hemen bakalım. Canım ciğerim bilirim zordur. Asma yüzünü gülünü soldur. Nasıl anlatsam derdim sana, bir bilsen nasıl vurgunum sana şeklinde Manuş Baba'ya ait bir dörtlük. Hemen baktığımız zaman bir ek aitlik anlamında kullanılmıştır. Bu ne demek? Bu iyelik eki demek. Hemen bakıyorum. Canım, ciğerim ifadelerine ben baktığımda buralarda neyi görüyorum? Kelimede tabii ki iyelik eklerini görüyorum. O zaman A seçeneğim ne olacak? Doğrudur. Söylenebilir. Hemen bakıyoruz. 3 farklı yapıda da sözcük vardır. Nedir? Basit, türemiş ve birleşik yapılı sözcükler. Hemen baktığımız zaman burada vurgunum ifadesinde gın, gin ekim var. Bu ne yapar? Fiilin üzerine gelir ve fiili isim haline getirir. Bundan dolayı türemiş olarak alabilirim. Bunun dışında asma yüzünü ifadesine baktığım zaman asmak benim ne olur? Fiil köküm olur. Buradaki mma da bizim neyimiz olacak? Olumsuzluk ekimiz olacak. Aynı zamanda emir kipinde çekimlenmiştir. Biz bunu ne olarak alıyoruz? Tabii ki çekim eki olarak alıyoruz. Bundan dolayı basit yapılıdır. Devam edecek olursak türemişi bulduk. Neyi bulduk? Basiti bulduk ve şurada ne asıl kelimelerinin birleşimiyle oluşmuş neyim var benim? Birleşik yapılı sözcüğüm var. Ne ve asıl. O zaman 3 tür yapıda da sözcük vardır. Hemen çekimli fiil kullanılmıştır. Ceyhan seçeneğine baktığım zaman bu ifadeyi de nerede bulabilirim ben? Şurada anlatsam seçeneğinde bulabilirim mesela. Başka bir ifadeye var mı? Tekrardan bakalım. Canım ciğerim bilirim mesela. Bilirim ifadesinde de olacaktır. Geniş zaman kipiyle çekimlenmiştir. Anlatsam ifadesinde de ne ile çekimlenmiştir? Şart kipiyle çekimlenmiştir. Doğrudur. Hemen Edirne seçeneğine bakıyorum. İnsan ismi yerine kullanılan zamir vardır. Benden ne istiyor? Kişi zamiri ya da şahıs zamiri olarak biliyoruz. Neydi onlar? Ben, sen, o, biz, siz, onlar. O zaman ben buraya baktığımda sana kavramlarını görüyorum. Sen kişi zamiri yani ikinci tekil kişi zamirinin üzerine ne almış? Yönelme hal eki almıştır. O zaman Edirne seçeneğinde de bulunacaktır. Daha doğrusu Edirne seçeneği bu ifade için doğru olacaktır. Bağlaç örneklendirilmiştir. Hayır. Herhangi bir yerinde dörtlüğümüzün bağlaç kullanılmamıştır. Bundan dolayı cevabımız Denizli seçeneği olacaktır.